Selam ve günaydın ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün çarşamba. Kahvaltı ediyorduk. Bizim kızımız bir tane fare getirdi ama yaşıyor da. Şimdi onu kurtarmaya çalışıyoruz. Markus inşallah gelirse göstereyim size. Şurada minnacık. Hanımefendinin Dilamız getirdi. Bakın şurada. Yaşıyor ama da orada saklanıyor. Seni bırakacağım. Seni bırakmam artık. Şimdi Markus onu alsın oradan. Ondan sonra hemen bahçenin başka bir tarafına bıraksın. Kenara kaçtı. Şimdi buraya kaçtı. Zeig mal, zeig mal. Görünmüyor bunun içinde. <laughs> Auf die andere Straßenseite. Dedim Markus'a şu dün senin bana mısır tarlası vardı ya. Orada mısır falan düşmüştür. Oraya götürsün diye. Şimdi de seni bırakacağım. Arkasından git, ondan sonra hemen yakala. Hayır hanımefendi, hayır. Güzellik. <laughs> Aşkım, canım. Bir tane. No. Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün çarşamba mı? Ist das Mittwoch?
Hast du Masken, Schatz?
Nee, habe ich nicht. Aber hier gibt es noch Masken. Ah doch, ich habe eine Maske in meiner Hosentasche. Alles gut. Maske derdi evden çıktım mı? Neyse, evden çıktık arkadaşlar. Bugün çarşamba tatildeyiz biliyorsunuz. Ve Markus muhakkak <laughs> Dune filmini görmek istiyor. Ve Dune filmini de 3 boyutlu bir sinemada görmek istiyor. O yüzden Sinsheim tarafında veya Sinsheim'da IMAX 3 boyutlu sinema var. Oraya gideceğiz. Oradan önce belki bir yerde ufak bir şey yeriz. Belki McDonald's'ta veya başka bir yerde. Hast du Hunger?
Wir sollten aber was essen, ne? Weil der Film geht 3 Stunden, hast du gemeint.
Ja, gibt's vor Ort nichts?
Bitte?
Gibt's da vor Ort nichts?
Keine Ahnung.
Ich
Ya bakalım. Film 3 saate yakın galiba, 2,5 saat mi falan. Ve dediğim gibi ben hiçbir fragmanını falan hiç görmedim arkadaşlar. Dune diye bir dizi vardı eskilerde. Bilmiyorum ona mı bağlı diye ama onu da izlemedim. O yüzden benim için çok süper yepyeni bir şey olacak. Sürpriz gibi bir şey <laughs> olacak yani. Bakalım iyi mi kötü mü diye 2,5 saat. Neyse, gidelim bakalım, izleyelim 3 boyutlu ve evet, sonra anlatırım size. Sanırım 20 seneden beri fazla araba kullanıyorum ve galiba benim ilk böyle yolda durmam. Ne taraftan geldiğini de bilmiyorum ki. Almanya'da böyle tren geçişleri falan kalmadı arkadaşlar. Çok tehlikeli diye. Links oder rechts?
Ich höre nichts. Da.
Çuu.
Respekt.
Mhm.
Leise.
Uçağı falan görüyor musunuz arkadaşlar? Burası aslında müze. Böyle otomobil, traktör, motosiklet, uçak vesaire müzesi. Bir gün gireriz aslında sizden de oraya isterseniz. Uçakların içine falan gidebiliyorsunuz. Galiba Tupolev o bilen burada var galiba. Ist nicht die Tupolev hier drin?
Concorde.
Ah, Concorde buradaymış, kusura bakmayın.
Was ist das?
Ve biz bu IMAX 3 boyutlu sinemaya gideceğiz. Güya aslında çok güzelmiş. Du warst da auch noch nie drin, ne?
Du warst schon mal drin.
Ich war schon mal drin.
Du warst in dem Flug. Ich habe ein Foto von dir.
Ja, ich war mit der Slavi mal und ihrem Vater mal hier.
Hier links abbiegen. Sicher.
Dediğim gibi aslında müze. Bu uçakların içine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Merdivenler var. Sizden bir gün gelelim bence.
Ich weiß nicht, ob ich da
Güzel bir
Nicht da rein?
film diyorum. Güzel bir gün olsun. Çünkü yağmurda falan tabii dışarıda da yürüyorsunuz, ediyorsunuz. Selam arkadaşlar. Bugün Perşembe ve Markus'tan şimdi biz alışverişten geldik ve size çabuk bir market alışverişi göstereceğim. Market alışverişimiz burada arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle hazır soğan çorbası. Soğan çorbası yapmak için değil. Geçenlerde arkadaşlar Alman köftesini <laughs> denedim. <laughs> Şunun tatlılığına bak. Ay dur. <laughs> Kusura bakmayın. Geçenlerde Alman köftesini denedim arkadaşlar. Gerçekten süper oluyor. Kıyma ve şunu döküyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonrasına çok az bir yarım çay kaşığı kadar tuz koyuyorum. Karabiber o kadar, gerçekten soğanı falan var içinde ve sonra pişirdikten sonra bu soğanlar zaten böyle sanki taze rendelenmiş gibi oluyor. Gerçekten çabuk olsun diye tavsiye ederim arkadaşlar. Ama beraber de yapacağız, göstereceğim size. Ondan sonra böyle kağıt havlu veya kağıt Servetten. Şu sulardan kaç tane aldık?
4.
4 tane. Ondan sonra biz spagetti, yani çubuk makarna değil de bu linguini'ye bayılıyoruz ve gerçekten arkadaşlar farkı var. Bakın şöyle unlu sanki görünüyor, anlıyor musunuz? Bunlar daha güzel. Unlu dedikten o zaman 2 kilo un var burada arkadaşlar, normal un. Bir tane böyle kara buğday undan aldım Markus. Ondan sonra şurada keçi peyniri sürme. Şunları Markus gördü galiba, bunları daha yememişti. O yüzden denemek için bundan aldı. Ben bir paket Balisto aldım. 3 tane Red Bull var ve bunlar Asbach Cola arkadaşlar. Hazır ve karışımı gerçekten güzel. 4 tane şöyle hazır muffins. Yoldayken canım çok çekti. O yüzden bir tane muffin'i yedim. Bir tane şöyle tavuk mortadellası arkadaşlar. 4 tane yemiş incir. Biliyorsunuz o tatlıyı yapmak için. Ondan sonra ceviz. Şöyle Raffaello çikolatası. Bunları bir bakayım dedim. Aslında bir kere almıştım. Güyasını öyle yapmışlar ki içinde tohumu yok arkadaşlar. Yani biber, sadece şu üsttekini çıkartıyorsun. İçinde hiç tohum falan olmayan böyle ufak biberler. Markus şöyle bir tane organik şey almış. Domates, yani kutuda domates. Ceviz. Bademli cantuccini arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz. Ben çok seviyorum. Şuraya bir tane daha kağıt havlu geçmiş. Ondan sonra ben kahvede, çayda hep bal koyuyorum içine. O yüzden şöyle bir bal aldım. Ve rendelenmiş peynir. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Beni kapattı dışarıda.
Hoş geldiniz.
Ya hoş buldum. <laughs> Dışarıda beni kapattı. <sighs>
Hat raus.
Neyse arkadaşlar, <laughs> sanırım bu vlog da burada bitsin. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Sizin hepinizi çok öpüyorum. Sağlıklı kalın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye bye.